Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı yerleşkesinden hem Antalya hem Denizli hem Gaziantep, Kocaeli, Ordu ve Van'da şu anda hazır bulunan valilerimiz, müftülerimiz ve oradaki bütün mesai arkadaşlarımıza hayırlı sabahlar diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Biraz sonra deprem tatbikatı gerçekleştirilecek. Yaklaşık 24.000 ayrı noktada deprem tatbikatı gerçekleştirilecek ve inşallah bu da karşı karşıya kalacağımız afetlerle ilgili, afetlerden önce yapabileceğimiz en kıymetli, en değerli eğitimlerden birisi olarak da hem ülkemizde hem yetişen nesillerimizde hem vatandaşlarımızın tamamında da makes bulacaktır.
Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, Antalya İl Müftülüğü binasından saygılar sunuyoruz.
Sayın Bakanım, Denizli Yüksek İhtisas Merkezi'nden saygılarımı sunuyorum. Bugün 347 Kur'an kursu, bir il müftülüğü, 19 ilçe müftülüğü ve içinde bulunmuş olduğumuz Dini Yüksek İhtisas Merkezi'nde toplam 368 yerde 7092 kişiye çök, kapan, tutun eğitimi vereceğiz.
Yeni yüksek
Arz ederim.
Eğitim verildi, afet eğitimi verildi. Şu anda Hoşgör Fatih Kur'an kursundayız. Tatbikat için hazırız. Arz ederim Sayın Bakanım.
Buradan Gaziantep'e selam. Orada biz her meselede Sayın Başkanımızın, hocamızın desteğini, katkısını, bütün kurumun katkısını, desteğini görüyoruz. Yani aile içi şiddetten tutun kadına şiddete kadar, uyuşturucuyla mücadeleden tutun trafiğe kadar. Yani hakikaten hem sürekli eğitimlerde hem özellikle cuma hutbelerinde, cuma vaazlarında uyarılabilecek her noktada toplumun eğitilmesi, bilgilendirilmesi konusunda çok ciddi bir işbirliği ortaya koyuyoruz. Önümüzdeki günlerde 12'sinde Allah nasip ederse bir ülke tatbikatı gerçekleştireceğiz. Bu dünyada deprem ve afetselliği yüksek olan ülkelerde yapılmaktadır. İlk kez Türkiye'de bir Türkiye tatbikatı yapılacak. Basit bir tatbikat. Sadece çök, kapan, tutun hareketini içeren bir tatbikat. Allah afetlerden hem arazi hem semavi bütün afetlerden insanımızı, insanlığı, dünyayı muhafaza etsin, korusun inşallah. Bu vesileyle tekrar hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'na minnet ve şükranlarımızı ifade ediyoruz. Mikrofonu hocama veriyorum.
Diyorum ki Rabbim hepimizi afetlerden korusun. Yıllık 25 bin kadar deprem olan bir ülkede yaşıyoruz. Onun için şu ayeti kerimeyi yeniden hatırlamamızın çok önemli olduğunu düşünürüm. Rabbimiz buyuruyor ki فَاِذَا azemte فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Üzerine düşeni yap, gerisini Allah'a bırak. Bizim tevekkül anlayışımız budur. Dolayısıyla bu tatbikatların hepsi esasında bu ayeti kerimenin emri çerçevesi içerisinde değerlendirilebilir. Biz üzerimize düşeni yapmaya gayret ediyoruz.
Selamünaleyküm. Oy! Nasılsınız? Bugün ne yapıyoruz? Bugün deprem tatbikatı yapıyoruz. Burayı seviyor musunuz? Öğretmenlerinizi seviyor musunuz? Tam duyamadım, seviyor musunuz? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ne tatbikatı? Deprem tatbikatı. Aferin. Peki deprem olunca, hemen sallanınca ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Biraz sonra tatbikatla ilgili evet başlıyor dediğimiz andan itibaren çök, kapan, tutun yapacağız değil mi? Hadi bakalım. Ben doğru tutuyorum. Bakalım kalan var mı diye. Hadi bakalım. Hadi öğretmenleriniz sayım yapacak şimdi.
Hemen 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 en arkaya doğru. Arkaya doğru treni daire yaparak arkaya geçiyoruz. Herkes
Hadi bakalım. İsmi Fatih'miş. Neymiş ismi? Peki ne işe yarıyor bu? Ya deprem altında eğer enkazda birisi kalmışsa buna göre eğitilmiş olan Pati o deprem altında enkazda kalan depremzedeyi, afetzedeyi kurtarabilmek için eğitilmiş. Onun bir eğiticisi de var. Onun bir öğretmeni de var. Onunla beraber bu işi yapıyorlar. Demek ki sadece biz değil, aynı zamanda arama kurtarmacılarımız da var. Değil mi? Bu tatbikatı başarılı yaptığınız için hepinizi alkışlıyoruz. Evet.
Gel. Otur. Kay! Uzman Çavuş Adem Kaya. Arama kurtarma köpeği eğiticisi ve kullanıcısı. İleri. Bak. Gel. Otur. Yat. Kal. Aferin benim oğlum. Eğ kafanı. Kal. Eğ kafanı. Kal. Otur. Otur. Teslim ol. Etrafı sarıldı. Beng. Otur. Kayıt. Arz ederim.
Tüm Türkiye'deki Diyanet yerleşkelerinde, müftülüklerde birlikte tatbikat yaptığımız sevgili çocuklarımız, kıymetli öğretmenlerimiz, öncelikle her birinize hayırlı günler diliyorum. 6 vilayete bağlandık ve birçok vilayetteki görüntüleri gördük. Bu çök, kapan, tutun ve tahliye tatbikatı bugün itibariyle, şu saat itibariyle 81 vilayette ve tüm binalarımızda başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. Hayatın her anında, hayatın her alanında bulunduğunuz için tüm Diyanet İşleri camiasına minnet ve şükranlarımızı ifade ediyoruz. Sağ olasınız, var olasınız. Allah eksikliğinizi vermesin inşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Diyanet İşleri Başkanlığımız 150 bine yakın mensubuyla ülkemizin her yerinde olan tek kurumdur. Ve hepimizce malumdur ki afet, felaket bazen insanın kendi eliyle oluyor, bazen de bizim hiçbir müdahalemiz olmadan Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle oluyor. İşte deprem gibi, diğer heyelan gibi, sel gibi, yağmur gibi. Dolayısıyla biz bütün mensuplarımızla, camilerimizde, hutbelerimizle, vaazlarımızla, Kur'an kurslarımızda tüm hocalarımızın talebelerimize vermiş olduğu eğitimle, İçişleri Bakanlığımızın, AFAD Başkanlığımızın her zaman yanındayız. Manevi rehberlerimizle, ülkemizin 81 ilinde, 922 ilçesinde, 40 bini aşkın köyünde beraberiz. Çünkü insan değerli, insana hizmet ediyoruz. İnsan eşrefi mahlukat olarak insanı biz değerlendiriyoruz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimize göre Rabbimiz buyuruyor ki bir insanı kurtarmak bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Biz bu ruhla bütün insanlarımıza onları doğru bilgilendirerek yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben tekrar Sayın Bakanımıza, Diyanet İşleri Başkanlığımız yerleşkesindeki bu tatbikatı gerçekleştirdikleri için AFAD Başkanımıza, Ankara Valimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, Rabbim sizleri, bizleri, hepimizi her türlü görünür görünmez afetlerden, felaketlerden, her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin diyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Çocuklar tatbikatı yaptık mı? Tam duyamadık, tatbikatı yaptık mı? Çantaları aldık mı, afet çantalarını? Demek ki deprem olunca ilk önce ne yapıyormuşuz? Duyamadım, bir daha. Bir daha. Allah sizin bahtınızı açık etsin inşallah. Çok da güzel bir broşür oldu. Cami ve ibadethanelerde afet farkındalığı diye. İnşallah bu da bugünün bir dağıtıldı, kazanımı olmuş oldu. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.